Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengarenk bir salata tarifim var. Hem göze hem mideye hitap eden muhteşem bir salata. Göz dolduran enfes bir salata tarifi. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Ve lütfen daha geniş kitleye ulaşabilmem için yorum ve beğeninizi eksik etmeyin. Ve şimdi hep beraber tarife geçiyoruz. Önce tavama şöyle yarım Türk kahvesi fincanıyla sıvı yağ, 4-5 kaşık kadar, yani çok değil. Siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullandım. Bir bardak arpa şehriye, su bardağım ölçüm 200 milimdir bu arada. Ve arpa şehriyelerimizi iyice kavuruyoruz. Kavurana kadar hiç durmadan karıştırıyoruz. Çok harlı değil. Ocağın orta gözünde karıştıra karıştıra pembe rengini aşana kadar kızartıyoruz. İstediğimiz rengi alana kadar kızartıyoruz. Ben önceden malzemelerimi hazırladım. Tavuğumu önceden pişirmiştim. Bir önceki günden pişirmiştim. O yüzden o aşamaları burada sizinle paylaşamayacağım. Ve istediğimiz rengi geldi. Bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Burada ben önceden tavuğumu pişirdiğim için şöyle pet bardaklarda dondurucuya koymuştum tavuk suyunu. Bir bardak tavuk suyu ve şöyle yarımdan biraz fazla su koyuyorum. Bir bardak arpa şehriye kavurduk. Çünkü içine bir de bir fincan ben kavrulmamış olarak koyacağım için, yoksa 2 su bardağı su yeterli oluyor. Şöyle tuzunu da ayarladıktan sonra şöyle bir fincan, çok değil, çok olmasını istemediğim için bir fincan kavrulmamış arpa şehri de ekliyorum. İki renk olmasını istiyorum. Siz tabii ki sadece kavrulmuş da kullanabilirsiniz. Hepsini kavurabilirsiniz veya da birebir yarı yarıya kavurup yarı yarıya da bir bardak kavurup bir bardak kavrulmamış da koyabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şöyle tuzunu da ayarladık. Suyumuzu da ayarladıktan sonra kapağını örtüyoruz. Orta gözünde pilav pişirir gibi pişirmeye bırakıyoruz ve bu arada ben de yeşilliklerimi, diğer malzemelerimi hazırlamaya geçiyorum. Arada kontrol ediyoruz. Şöyle şehriyelerimiz suyunu tamamen çekmiş. Tam şimdi demlenmeye bırakıyoruz. Malzemelerimizi hazırlayana kadar şehriyelerimiz pişti ve demini aldı. Çok da güzel oldu. Ve önceden ben malzemelerimi hazırladım. Videoyu uzatmamak adına biraz dereotu, biraz maydanoz doğradım. Şöyle kornişon doğradım. Bir çay bardağı mısırım var ve köz biberim var.
Yeşil soğan doğradım. Bir havuç rendeledim. Bir limonum var ve tavuğumu önceden pişirip didiklemiştim. Malzeme listesi yine de tamamen size kalmış. Elinizde, evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Eksik veya fazla hiç fark etmez. Arpa şehriye tavuk çok yakışıyor yalnız. Tavuk olmadan da yapabilirsiniz. Bu salatayı kesinlikle hiç sorun değil. Ama kesinlikle bu salatayı yapın derim. Şehriyemizi hemen salata kabımıza aldık. Hemen malzemelerimizi, tavuk göğsümüzü, didiklemiş tavuk göğsümüzü ekliyoruz. Rendelemiş havucumuzu ekliyoruz. Şöyle 4 adet kornişon turşusunu ekledim. 1 çay bardağı dolaba koymuştum ben mısırları. Siz konserve olarak da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde közlenmiş kırmızı kapya biberimi de dolaptan çıkarmıştım. Olmasa da olur ama çok yakışıyor. Şöyle 2-3 yeşil soğan, biraz dereotu, biraz maydanoz. Yeşillikler kesinlikle size kalmış. Elde ne varsa ben doğradım. Hani bir demet ya da yarım demet demiyorum. Şöyle her şeyden biraz biraz doğradım. Ve salatamın üzerine ekledim. Şöyle bu şekilde rengarenk, rengi bile muhteşem, göz dolduran, kesinlikle deneyin. İnanın ki çok lezzetli ve doyurucu. Sadece bunu yemek bile doyuruyor. Yarım limonu sıktım. İçine 3 kaşık kadar nar ekşisi ve 4 kaşık kadar zeytinyağını ekledim. Sosu da kesinlikle bu şekilde yapın. Çok lezzetli oluyor. Sosumu iyice karıştırıp hemen salatama ekliyorum. Ve bu salata kesinlikle çok lezzetli ve doyurucu. Hem besleyici, hem sağlıklı, hem kesinlikle göze hitap eden muhteşem bir salata. Salatamızı bir güzel karıştırıyoruz. Servise hazır salatamız. Kesinlikle bu salatayı yapanlardan yorum istiyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Çünkü herkes farklı yapar. Biraz malzemeler aynı değil, farklı malzemelerle daha farklı salatalar, tatlar tabii ki elde edebilirsiniz. Tavuklu, tavuksuz hiç fark etmez. Aynı malzemelerin olması kesinlikle sıkıntı değil, sorun değil. Ve şöyle salatamız hazır.
Ben dondurucuda şöyle nar tanelerim vardı. İçine önceden koymak aklıma gelmedi. Ben de şöyle üzerine süs olarak koydum. Ama donmuş olduğu için bu şekilde daha rengi açılmamış. Ve salatamız servise hazırdır. Kesinlikle denemelisiniz. Yapan herkese kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.